Sıkıntı olmuyor. Ha, burada işveren de çok önemli, şirketler de çok önemli. Çünkü şirketlerin mali durumunu şu anda daha çok kontrol ediyorlar. Şirket yeni kurulduysa çok daha zor oluyor. Flaman bölgesinde böyle zorluklar var ama Brüksel ve Valon bölgesi, yani en rahatı Valon bölgesi, Charleroi, Liège dediğimiz, yani şirket orada olacak. Ondan sonra Brüksel geliyor, en sonda Flaman bölgesi geliyor.
Eskiden de oralar daha zordu. Çünkü sadece CV yeterli değildi. Orada diploma istiyorlardı. Ama yine hala diploma istiyorlar, değil mi abi?
Tabii tabii, belge yani bir şey istiyorlar. Fakat kablocularda o sorun yok. Hani vasıfsız eleman getirmek istiyorsanız sigorta dökümüne gerek yok. Eğer başvuruyu güzel yaparsanız ona hiç gerek kalmıyor vasıfsız eleman olarak.
Bunu iyice belirtelim yani.
Tabii.
Kablo şirketlerinde bir sıkıntı yok.
Yani bir sorun yok. Güzel yapılırsa tabii başvurular, bir sorun yok. Biz hep getirdiğimiz işçilerin çoğu.